Size neler yaptı?
Sorma.
Bu çocuğu yıllardır korkuyla uyutacak neler yaptı size? Osman Hoca pansuman yapmamız lazım dedi. Uzat elini. Canını çok yaktı değil mi? Göründüğünden de çok.
Lise 1'deydim. Bir gün babamın çalıştığı yere gitmem gerekti. Baba!
He, getirdin mi? Dalgınlık işte. Evde unutmuşum. Hadi tamam, sen gidebilirsin.
Hey!
Sen kimsin?
Benim küçük kız Vedat Bey'im.
Benim okula gitmem lazım. Babam para için her şey yapabilecek. Kızını 3 kuruşa satabilecek bir adamdı. Ne olur beni bırakma, yalvarırım sana. Senin için ne istersen yaparım, ne olursun. Baba beni bırakma. İlk o gece dayak yedim. Yatağına girmeyi reddedince. O kadar çok dövdü ki kendimden geçmişim.
İlk gece bana tecavüz ederken ben acıdan bayılmışım. Bayıldığımda orada değilsindir. Sen sahilde çıplak ayakla koşarsın. Salıncakta gökyüzüne uçarsın. Ama asla orada karanlık yatakta olmazsın. Asla orada olmazsın.
Tamam dur.
Ama durmazsın.
Dur tamam yeter.
O orada olmadığını fark edince daha çok delirir. O senden her şeyini ister ama vermezsin. Daha çok delirir. Durmaz!
Dur be dur!
Durmaz!
Dur!
Durmaz! Durmaz!
Dur dur dur!
Durmaz! Durmaz!
Dur!
Durmaz!
Dur! Dur! Nefes! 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 Özür dilerim. Özür dilerim. Her şey için özür dilerim Nefes. Özür dilerim. Daha önce gelmediğim için.
Kaya olsam Kaçkar'ın tepesine, sis olsam dağların viranesine, uzaklardan gelen dertli tulum sesine, bulutların ülkesine. Uzaklardan gelen dertli tulum sesine, bulutların, bulutların ülkesine.